Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki devletlerden hangisi getirilmelidir diye soruluyor. Bakın, Türklerin İslamiyet'e geçişlerinde Türk kültürü ile İslam kültürünün kaynaşmasında başrol oynayan devlet soruluyor. Gençler, bu devlet Türkistan'ın İslamlaşmasında da etkili oluyor. Türk-İslam sentezini, iki kültürü en başrolde birleştiren devlet Karahanlılardır. Tabii ki diğer devletler de buna katkı sunmuştur ama burada başrol oynayan soruluyor. Cevap bu yüzden B şıkkı olacak. yedi yüz elli bir yılında Araplarla Çinliler arasında yapılan Talas Savaşı'nın Türk tarihi açısından en önemli sonucu soruluyor arkadaşlar. Şimdi Talas Savaşı, bakın burada tabii ki kağıt yapımı Çin dışına çıkmıştır. Orta Asya'nın, Türkistan'ın Çinlileşmesinin önüne geçilmiştir. Türk-Arap münasebetleri başlamıştır. Ama en önemlisini sorduğu için Türklerin İslamiyet'i kabul etmesi biraz daha bunlar içerisinde en önemlisi. Çünkü komple bir milletin, yani hemen hemen hepsinin çok büyük bir şekilde İslamiyet'e girdiğini, kitleler halinde İslamiyet'i kabul etmeye başladığını görüyoruz. Tabii ki Talas Savaşı'nın hemen ertesi yılı mesela yedi yüz elli iki yılında da tüm Türkler Müslüman değil yani. Olmayan topluluklar tabii ki olacak. Ama bu bir süreçtir. Onu başlatması Türk tarihi açısından en önemli sonuçtur. Evet, o yüzden Türk tarihi açısından baktığımızda D şıkkını alacağız. İslam öncesi dönemlerde var olan Türk cihan hakimiyeti ideali İslamiyet'in kabulüyle aşağıdakilerden hangisine dönüşmüştür diye soruluyor. Arkadaşlar, cihan hakimiyeti dünyaya hükmetme arzusuydu. Bu İslamiyet'in kabulüyle dini yaymak, tevhid inancını hakim kılmak amacı olan cihat ile birleşmiştir. Bununla birlikte devam etmiştir. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olacak. Türk devletlerindeki özelliklerinden hangilerinin İslamiyet'in kabulünden sonra görüldüğü söylenebilir diye soruluyor. Gençler, Sultan ünvanı İslam'dan önceki Türklerde yok. Yani hiç duyduk mu Sultan Metehan diye bir şey? Duymadık değil mi? Ya da diğer Türk hükümdarları. Ama Gazneli Sultan Mahmut, bunu duyduk. Fatih Sultan Mehmet, bunları duyduk. Dolayısıyla Sultan ünvanı bizde İslamiyet'in kabulünden sonra var. Şer'i hukuk zaten din, İslam hukukudur, Kur'an hukukudur. Dolayısıyla o da İslamiyet'in kabulünden sonra. Ama Türklerde hanedan anlayışı İslam'dan önce de vardı. İslam'la birlikte de devam etti. O yüzden İslamiyet'in kabulünden sonra görüldüğü değil, önceden görülüp sonra da devam ediyor. Cevap bu yüzden C şıkkı oluyor. Bu parçada numaralandırılmış yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir? Şimdi İslam dini yaymak amacıyla verilen mücadeleyi soruyor. Bu işte de uğraşan kişiler soruluyor arkadaşlar. Ki Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra biliyorsunuz İslamiyet'i Hindistan, Türkistan, Anadolu gibi coğrafyalarda yaydılar. Şimdi bu işin kendisine gaza faaliyeti denir arkadaşlar. Şimdi gaza olanları aldık. Dolayısıyla şunları bir attık. Tamam mı? E, cihat da denir. Yani ama daha çok burada arkadaşlar bizim uğrayacağımız, daha doğrusu bakacağımız yer gaza faaliyetidir. Çünkü bunu yapan kişi de gazi ya. O anlamda birleştireceğiz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Bu bilgilere göre Karahanlı ordusunda yer alan unsurlar arasında aşağıdaki hangisi gösterilemez diye soruluyor. Türkler İslam inancından sonra da askeri teşkilata çok önem veriyor. Karahanlı ve Gazneli ordularında kullandıkları silah savaş teknikleriyle devrin en güçlü orduları konumundalar. Şimdi arkadaşlar saray muhafızı Karahanlı'da var. Diğerlerinde de var. Eyalet ordusu, has ordusu, gulamlar var ama ikta sistemi doğrudan uygulanan bir sistem olmuyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Bu durumun sonucunda gelişmelerinden hangilerinin ortaya çıktığı savunulabilir diye soruluyor. Gazneliler fethettikleri bölgelerdeki yerli halkların inançlarına, günlük yaşantılarına bakın karışmıyor. Uyguladıkları hukuk kurallarının belli bir dönem daha devam etmesine izin veriyor. Yani orada farklı milletler, inançlar da olsa onların belli bir dönem daha devam etmesine izin veriyor hukuk kurallarının. O zaman yerli halk devlet otoritesini benimser. Buna işte zemin hazırlar, bu ortaya çıkar. Ülke içindeki çatışmaların azalması da söz konusu olur. Ve asimilasyon politikası hızlanıyor mu? Hayır, hızlanmıyor işte, müsaade ediyor. Dolayısıyla onu yok etmeye yönelik bir şey yok. Cevabımız bu yüzden bir iki olur. Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah'ın İznik ve çevresinin fethedilmesiyle kuruluşunu onayladığı Türk devleti soruluyor arkadaşlar. Bu hatırlarsanız Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı olan hanedan mensuplarının Anadolu'ya yönlendirildiğini biliyorduk. Bu da arkadaşlar Türkiye Selçuklu Devleti olacak. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı oluyor. Bu uygulama aşağıdakilerden hangisine yöneliktir diye soruluyor. Şimdi Türkiye Selçuklu hükümdarları eyaletlere yönetici olarak gönderilen meliklere para bastırma, başka bir devlete savaş açma veya antlaşma imzalama yetkisini bakın vermemiştir. Şimdi biraz bu tarz yetkileri olabiliyordu Büyük Selçuklu'da da özellikle. Para bastırıyor, başka devlete savaş açabiliyor, antlaşma imza, ama bu Türkiye Selçuklu'da yok. Bu neye yöneliktir? E ben merkezi otoriteyi güçlü tutmaya çalışıyorum. Devletin otoritesini güçlü tutmaya çalışıyorum. Yoksa ikta, veraset ya da işte Anadolu'da siyasi birlik falan bunlarla alakası değil. Kurma diyor bir de. Kurmak diğer devletlerle olur arkadaşlar ya da beyliklere karşı olur. Bu hanedan içidir. Tamam mı? Dolayısıyla cevap A şıkkı. Bu eşleştirmelerden hangisi doğrudur diyor. Aşağıdaki tabloda arkadaşlar Türk İslam devletleri ve kuruldukları coğrafyalar var. Şimdi Türkistan'da kurulan arkadaşlar daha yoğun bir şekilde Karahanlılardır. İran ve taraflarında kurulan da Büyük Selçuklu'dur ki Gazne'de, yani Afganistan'ın başkenti olan Gazne'de kurulan da dolayısıyla Gazneliler Afganistan bölgesi olacak. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olur. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Türkiye Selçuklu Devleti'nde Kutalmışoğlu Süleyman Şah vardı. Anadolu'yu baştan aşağı kısa sürede fethetmesine karşın Suriye Selçuklu hükümdarı Tutuş ile yaptığı mücadeleyi kaybediyor. Bakın yine arkadaşlar aynı hanedan içerisinde bir sıkıntı var. O Suriye Selçuklusu, bu Anadolu Selçuklusu ama bir sıkıntı var. Yine Selçuklu Sultanı Melikşah, Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın aynı Selem Savaşı'nda ölmesi üzerine oğulları birinci Kılıç Arslan ve Kulan Arslan'ı esir olarak yanına alıyor. Tamam. Devam. Bak demek ki bu Büyük Selçuklu hükümdarı Anadolu Selçuklusu üzerinde bir hükümdarlığı kurmaya çalışıyor. Devam. Melikşah'ın ölümünün ardından Anadolu'ya gelen birinci Kılıç Arslan. Bak şimdi Tutmuştu, esir almıştı ama Melikşah ölünce Anadolu'ya geldi Kılıç Arslan. Türkiye Selçuklularının başına geçti. Birinci Kılıç Arslan doğudaki beylikleri kendine bağlamış, Musul Atabeyliğini de ortadan kaldırmıştı. Bu gelişme üzerine Selçuklu Sultanı Mehmet Tapar birinci Kılıç Arslan üzerine sefer düzenliyor. Bu savaşta da yeniliyor. birinci Kılıç Arslan nehirden geçerken bu bir sürü bilgi verdi şimdi bize. Ama burada şunu anladık. Devlet hanedan ortak malıdır anlayışı devam ediyormuş. O yüzden birbirleri arasında mücadeleler yaşadılar arkadaşlar. Ve Büyük Selçuklu kendi otoritesini devam ettirmeye çalıştı. Çünkü Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah Kutalmışoğlu'nun Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın ölmesi üzerine oğullarını esir almıştı. Demek ki bir otorite kurmaya çalışıyor. Ama Türkiye Selçuklusu Bizans'la ilişki mi kurdu, kötü mü? Burada bu bilgiye göre anlayamayız. Cevap bu yüzden bir ve iki olur. Büyük Selçuklularda farklı uluslardan küçük yaşta alınan çocukların yetiştirilmesiyle oluşturulan doğrudan sultana bağlı muhafız birliği soruluyor arkadaşlar. Evet, bunu biraz devşirmeye de benzetmiştik biz bazı derslerde. Gulam sistemi olacak bu. Gulam sistemi esirlerden alınıyor. Bazen küçük yaş, bazen büyük yaş da olabilir bu. Gulamlar alınıyor ve özel hassa birlikleri haline getiriliyor. Sultana bağlı olup merkezi sarayı koruyor. Cevap bu yüzden A şıkkı olacak. Türkiye Selçuklularının bu tutumunda aşağıdakilerden hangisinin daha etkili olduğu söylenebilir diye soruluyor. Bakın, Türkiye Selçuklularında uygulanan gulam sistemi sayesinde farklı milletlerin çocukları devşiriliyor. İlerleyen zamanlarda ordu ve bürokrasi de görevlendiriliyor. Devlet işlerinde de görevlendiriliyor. Sadece asker değiller. Böylece Türkmen beylerinin etkisi kırılmaya çalışılıyor. Demek ki Türkmen beylerine karşı farklı bir grup istiyor devlet, değil mi? Farklı bir etnik gruptan bir grup istiyor. Bir asker elde etmek istiyor. Demek ki Türklere karşı merkezi otoritesini korumak istiyor devlet. Yoksa ulusal egemenlik değil. Bu millet egemenliği, oy kullanma falan yok zaten bu dönemde. Hazine geliri, komşu ülkeler ya da asker sayısını arttırmakla değil, direkt arkadaşlar merkezi otoriteyi koruyacak, artıracak. Cevap bu yüzden A şıkkı olur.